Merhaba arkadaşlar. Malum yaz ayı bitiyor, kış ayı geliyor ve kış hazırlıklarına başlandı. Bugün melemen yapacağım. Ee, biberlerimi robottan ince uzun biberleri geçiriyorum. Bir buçuk su bardağı sıvı yağ ile tencereme alıp kavurmaya başlıyorum. Bir yandan da dörde böldüğüm domateslerimi rondodan geçirtip biberlerimin üzerine ilave edip karıştırıyorum. Bu şekilde bütün domatesler bitinceye kadar işlem devam ediyor. Arkadaşlar ben bir kasa domatesten yaptım ve tuzunu ona göre ayarladım. Sizler de yaptığınız miktara göre ayarlayabilirsiniz. Ve koyulaşıp melemen kıvamına geldiğinde şişelerimi alıyorum. Altı açık kalması lazım. Kaynamanın bitmemesi lazım şişelerin güzel tutması için. Ve kenarında kalanları silip kapağını güzelce kapatıp ters bir şekilde masamın üzerine aktarıyorum. Bu şekilde e, kilitlenme oluyor. Sabaha kadar beklemesi gerek arkadaşlar. Üzerinde hafif bir bezle örtebilirsiniz ve ertesi gün yerini alırsınız. Allah'ım güle güle yemeği nasip etsin hepimize. Hoşça kalın.